Herkese merhabalar, ben Nas. Biliyorsunuz ki Valorant'a yeni bir yama geliyor. Bu yama ile Valorant büyük bir güncelleme alacak ve yeni ajan Yoru, Brimstone ve Omen değişiklikleri, rank sistemi gibi birçok değişiklik bizleri bekliyor. Ben de bu videoda tüm değişiklikleri sizler için topladım. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk olarak yeni ajan Yoru'ya bakalım. Japonyalı bu ajanımız gerçeklikte geçitler açarak tam bir lurker olduğunu bizlere kanıtlıyor. Q yeteneği kör nokta. Aynı Phoenix gibi bir flash ancak Yoru'nun flash'ı oldukça esnek. E yeteneği ise ışınlanma. Omen'in aksine bu yeteneği isterseniz bir konuma bırakabilir, isterseniz hareketli bir şekilde uzaklara yollayabilirsiniz. Daha sonra yapmanız gereken tek şey tekrar basmak. C yeteneğimiz sahte ayak sesleri. Ancak söylemeliyim, bu ayak sesleri gerçekten biraz farklı. Bu ayak sesleri bir yere bırakılıyor ve ardından dilediğiniz yöne doğru ilerliyorlar. Hani dedik ya gerçeklikte geçitler açabiliyor. İşte Yoru'nun ultisi tam olarak bu yeteneği kullandığınızda boyutların arasına girip tamamen görünmez oluyorsunuz. Ama unutmayın, düşmana fazla yaklaşırsanız görünürsünüz. Yakında detaylı bir Yoru incelemesi kanalımızda olacak. Hala abone değilseniz lütfen abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın.
Я справлюсь.
Evet, Yoru'dan bahsettik. Şimdi sıra geldi Duman Avcısı'na. Uzun zamandır şikayetler alınan Brimstone'a sonunda buff geldi. İlk olarak kuvvet işaretini atarken bir süre kuşanmasını bekliyorduk. Artık direkt atabiliyoruz. Olmazsa olmazı Molotov'un bedeli 300'den 200'e düşürüldü. Dumanlı hava sahası menzili de büyük ölçüde arttı. Artık daha uzaklara rahat bir şekilde duman atabileceksiniz ve bu attığınız dumanlar yaklaşık 20 saniye kadar durabilecek. Dumanı yollamayı onaylarken rakiplerin duyduğu ses artık yok. Ve gelelim Omen'e. Brimstone buff yerde Omen durur mu? Yapıştırmışlar nerf'ü. Paranoya yeteneği artık 200 kredi değil tam 400 kredi. Karanlık örtüde artık daha yavaş atış hızına sahip. Herkesin merakla beklediği ama mutlu sona ulaşamadığı Viper ise herhangi bir değişiklik almadı. Ama Riot yeni yılda düzenlemeler yapılacağını söylemeyi de unutmadı. Gelelim klasiğe. Tabancamız artık daha çok sekiyor ve Riot ne kadar üstün bir silah olduğunu görmüş ki sağ tıkta da değişiklikler yapmış. Tabanca ile seri atışlar artık daha fazla sekecek. Sağ tık ile atış yapınca tabancanın kendine gelme süresi artık 0.1 saniye. En çok merak edilen rekabetçi düzenlemelerine. Artık bölgesel liderlik tabloları olacak. Tabii ki bu tabloya girebilmek için ölümsüz ya da radiant olmanız gerekecek. Artık ölümsüzlük ve radiant oyuncuları tekli ya da ikili gruplar halinde maça girebilecekler.
Benim en çok beğendiğim artık oyuna KP yani kademe puanı geliyor. Artık her zaferde KP kazanıp her bozgunda KP kaybedeceksiniz. Artık oklar yerine ne zaman rank atlayabileceğinizi göreceksiniz. Her zaferde 10 ila 50 KP arası kazanırken her bozgunda ise 0 ile 30 KP kaybedeceksiniz. Eğer berabere kalırsanız en fazla kaybedeceğiniz KP 20. Kademe düşmek için sıfırken kaybetmeniz gerekiyor. Ancak kademeniz düşse bile alt kademede 80 KP altına düşmüyorsunuz. Diyelim terfi aldınız. O zaman da üst kademe en az 10 KP'lik terfi bonusu kazanacaksınız. Artık kademe yükseldiğinizde kutlama görseliyle de karşılaşacaksınız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.